Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte piyano çalıyoruz. Gördüğünüz gibi piyanomu burada yine görüyorsunuz. Sizlerle birlikte küçük kurbağa çalacağız. Ama şöyle bir şey var ki arkadaşlar. Şimdi ee, bunu melodika ile çalmamız gerekiyordu. Ama şu anda melodikam yanında değil. Yani bu evde de değil. Başka bir evimde, yani iki üç tane falan evim var. O ikinci evimde duruyor arkadaşlar. Ve tekrar söylüyorum. Küçük kurbağa çalacağız ve bir hatırlatma yapayım. Umarım adımı unutmamışsınızdır. Masal. Ve başlıyoruz. Nasıl arkadaşlar? Bir tane daha çalacağım. Bu da içinizden tekrar etmeniz için. Evet arkadaşlar, bir tane daha çalacağım. Bu da hep beraber dışımızdan söylememiz için. Bir, iki, üç, dört. Küçük kur, dur. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Nasıl arkadaşlar? Bir kere daha dışımızdan söyleyelim hadi. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede. Evet arkadaşlar, bu videomuz çok kısa oldu. Uzatmak istiyorum ama nasıl uzatacağımı bilemedim. Bu yüzden sizlerle bir sohbet etmek istiyorum arkadaşlar. Piyano hakkında bir sohbet. Arkadaşlar şimdi umarım do'ları biliyorsunuzdur. En önemli do. Bakın şimdi iki tane olur ya böyle iki, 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 iki. İşte bunların başlangıcı do'dur. Do, do, orta do, do, dur pardon. Do, do, orta do, do, do. Ve burada devam Olmadığı için aslında piyano şu kadardır arkadaşlar. Piyano normalde şu kadarlık falan. Yani şuradan şuraya kadar bir piyano, piyanolar o kadardır. Bu yüzden buraya devamını getirmiyoruz. Ama burası da do. Tamam mı arkadaşlar? Bakın orta do burada. Şimdi burası işaretli. Bakın do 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 do. Ve nasıl ve nasıl çaldığımı göstereceğim. Şimdi bunların parmak numaraları var. Yani elimizin parmak numaraları var. Birinci parmak, ikinci parmak, üçüncü parmak, dördüncü parmak, beşinci parmak. Bir, iki, üç, dört, beş. Bu parmaklar beş tane olduğu için baş parmağımız birinci, işaret parmağımız ikinci, orta parmağımız üçüncü, yüzük parmağımız dördüncü, küs parmağımız beşinci parmağımız oluyor. Şimdi burada nota şöyle. dört, iki, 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 dört, iki, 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 dört, iki, üç, dört, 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 iki, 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 dört, iki, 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 dört, iki, dur. Pardon, bir dakika, son bir kere yapabilir miyiz? dört, iki, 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 dört, iki, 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 dört, beş, dört, iki, üç, bir. Sonra elini doğuya çekiyorsun. dört, iki, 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 dört, iki, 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 dört, beş, dört, iki, üç, bir. Şimdi parmağım Re'de oluyor arkadaşlar. Önce dördüncü parmak dört, sonra üç tane iki, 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 sonra dört, iki, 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 dört, pardon durun. dört. Arkadaşlar gördünüz mü? Parmaklarım aslında şey, hani melodikalarda yukarıda böyle sayılar oluyor ya, onlar, onların bir önemi yok. Parmak numaralarını göstermiyorlar onlar. Önce dördüncü parmak, sonra üç kere ikinci parmak, sonra gene dördüncü parmak bir kere, sonra beşinci parmak, sonra gene dört, sonra gene iki, e, sonra üç, sonra bir, sonra do'ya çek. Çünkü parmağım Re'de oluyor, baş parmağı. Sonra baş parmağımı do'ya çekiyorum arkadaşlar. Bu sefer aynısını do'da uyguluyorum. Ama bunları bir kere yapıyorum. Yani şu şekilde bir kere derken.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar hızlı çalmamın sebebi hep böyle çalıyor olmam. Pratik yapın. Siz de benim gibi böyle küçük kurbağa çalın ve sizlere görüşürüz diyorum. Hatırlatma, adım Masal. Bay bay. Ee, bu arada bir dakika, kapatmadan önce bir şey söyleyeceğim sizlere. Şey, e, para kazanmak için değil, ben bu videolara para kazanmak için çekmiyorum arkadaşlar. Eğlenmek, öğretmek ve mutlu olmak için çekiyorum. Arkadaşlar sizler de öğrenin diye bir yandan. Yani e, para kazanmak için olsa da, para kazanmak sebebim olmasa da yine de e, abone olursanız ya da beğenirseniz sevinirim. Ama bu size kalmış. Görüşürüz. Hemen kapatayım şöyle. Görüşürüz arkadaşlar. Şöyle. Uy.